Öğrendim tabi.
Yine bok yenin oğlu.
Emre başlığa bir ayar çeksene yavrum.
Toparlan, bırakma kendini Beço.
Herkesi tarıyoruz yaz başlığa. <clears throat> Ya da öyle bir şey işte. Niye dedin?
Toparlan diyorum, bırakma kendini.
Toparlandım, merak etme.
Şimdi tam bir savaşçı yapacağız seni.
Bundan sonra ben çok tehlikeliyim zaten. Bundan sonra da artık daha da tehlikeliyim.
Sen gerçekten bu kadar tehlikeli bir adam mısın?
Ben tehlikeli, garip ve tehlikeli bir adamın kardeşiyim. Bilmiyor musun?
Allah Allah. Nerede duymuş garip ve tehlikeli lafını?
<laughs> Bilmiyorum, onu sormak lazım.
Ah!
Ne oldu?
Allah Allah. Garip garip konuşuyor mu?
Garip garip konuşuyor.
He, anladım o zaman.
Aman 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 aman. Oh.
Efecan'ımı vurdular. Yengemi vurdular.
Evet ki onun da yanında olmam lazım, aklıma geldi.
Ben var ya gerçekten
Ağzıma sıçtı benim az önce.
kimin?
Benim. Ben vurulduğumda da o yoktu ama Yaz abi.
Ha, ya uyuyordu.
Tabi. Ben ama bak onun için savaşıyorum. Ben var ya savaşçıyım amına koy.
Evet. Sen tam bir savaşçısın ama. Şimdi erkekler bazen ortadan kaybolur abicim.
Bence
Neden biliyor musun?
evet. Hep herkes kaybolurdu.
Kadınlarını ve sevdiklerini korumak için. Bak mesela bugün
Herkes kaybolurdu. Ben de bunlar nereye gidiyor derdim. Artık ben de kaybolacağım.
ya kaybol. Ne zaman Yağız abini ararsan kayboluruz.
Abi şu şeyleri vurayım mı? Şuradaki yandaki plastik mavi şeyleri.
Sen ne istiyorsan oğlum. İn. Sen al herifim.
Evet. Nasıl yapıyorduk?
Al bakayım. Nasıl yapıyorsun biliyor musun bak. Bunda neydi muhabbet? Gez, göz, arpacık.
Arpacık.
Arpacığın ne olduğunu bilmiyorum ben de.
Tamam.
Ama gez ve gözü biliyorum. Pardon, biliyorum. Bak. Gez şu en arkadaki bak. Bir bak ona. Ne yapıyorsun lan? Heh, bak. Tut oğlum, nişan al.
En arkadaki.
En arkadaki gözünün önündeki gez.
Yes.
Gözlerin ve en öndeki arpacık.
Arpacık.
Şimdi bak. Arpacığı gezin içine alacaksın.
Evet.
Ucu nişan aldığın noktaya, ateş etmek istediğin noktaya bakacak. Tamam mı aslanım?
Evet.
Şimdi şey yapacağız. Dikkatli ateş et. Yer değiştirip bir daha deneyeceğiz.
Nasıl yer değiştireyim?
Bak o dubai. Yani burada devam edersek büyük ihtimalle elense sikerler bizi.
Tamam.
Bak şimdi. Aslanım. Sağ kolunu ileri doğru uzat. Sol kolunla destekle. Titremesini engelle.
Tamam.
Gözün hizasına getir.
Evet.
Getirdin mi?
Evet ya.
Aslanım benim. Vur bakayım o dubayı. Aslanım benim. Bin. Vur.
Ha ha ha.
Bin bin.
Eyvah kaçın.
Polisleri gelecek. Kaç. Çabuk çabuk yer değiş. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun aslanım?
Nereye?
Şuraya.
Oh.
Ama oradan gitme. İleri git sen, ileri git. Geri gitme, oradan gelir polisler.
Eyvah eyvah eyvah, çok heyecanlandım şu an.
Bak sen bad boysun artık Beço.
Ben artık çok tehlikeliyim ha.
Sen var ya sen. Ben de anlamadım, çözemedim ben seni ya.
Eyvah. Yavaş, buradan hızlı gidemeyiz ki. Ananın önüme kuruyor piçe bak. Artık bad boyuz, bad boy. Ya araba benim mi sanki ya?
Ne oldu aslanım?
Arabaya bir şey olmasından korkarak sürüyorum ama araba benim değil.
O sigarasını niye korkuyorsun ki? Bize bir şey olmasından kork.
Evet. Poligon yok arkadaşlar. Oh be, takır tukur vallahi başım şişti. O poligon çalışmıyor arkadaşlar. Öyle bir sistem yok.
Hadi oğlum hadi.
Bekle. Ananı sik. Sen var ya gerçekten tam bir savaşçısın amına koyayım.
Ben burada takla atmıştım. Burada takla atmıştım ben. Ha, yolu kaçırdım.
Beço. Sen artık bir mafya.
Ben var ya mafyanın aslanım, bana Beço Alemdaroğlu derler.
Bir daha de.
Bana var ya Beço Alemdaroğlu derler.
Şeftali seviyorsun.
<clears throat> Lan biz nereye gidiyoruz? Ne bitmez yolmuş ya. Ah. Biz nereye geldik lan? Bura nere? Anladım.
Aslanım. Burası burada sanki ateş edersek bizi sikerler.
Abi askeriye burası. Evet.
Nereye gideceğiz o zaman?
Şuradan ben bir aşağı ineyim.
Bak şurada bir şey var, görüyor musun?
Eyvah.
Bu şeye doğru gidiyor. Oğlum yavaş lan, yavaş vurma şu arabanın al.
Tamam tamam, merak etme bir şey olmaz. Ya vuruldum sanki benim.
Yazık.
Sağ ol anneciğim.
<laughs> Ne?
Biraz daha alabilirim.
Ne?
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 Ne oldu?
Yürü.
<laughs> Şu TeamSpeak basılı kalıyor.
Hadi aslan parçası.
Onu bir tekrar yenileyeceğim. Ne dedin en son?
Başarırsın diyorum aslanım.
Eyvallah. Bura nere? Aha. Geldik. Geldik.
Geldin mi? Gel herif.
Değil mi ya?
Evet ya. Bak şimdi arabayı aşağı doğru çektim, tamam. Gel. Buradan nereye kaçacağız? Dur şu haritayı açayım. Bakayım.
<laughs> Ahmet hoş geldin.
Her zaman yanımda taşırım.
Bak bakalım.
Ben güzergahı çizdim. Dur arabayı da işaretleyeyim.
Elindeki mi? Silah kullanmayı öğreniyorum kardeşim. Resul Mer'den biri 1 TL göndermiş. Beço Çakır İnna Nesrin Yavuz da Laz Ziyam oldu şimdi.
Herifim. Gel bakayım.
<laughs>
Al bakayım nişan.
Nereye?
Nereye vuracağım? Şu arabanın dört tekerini vurmaya ne dersin serseri?
Vallahi.
Madem bad boy olduk.
Abi yakalasınlar bizi.
Madem bad boy olduk tam olalım. Değil mi?
Evet, şu öndeki araba.
Biliyorsun göz, göz, arpacık.
Gez, göz, arpacık.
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 Evet arpacık. Hadi bakayım herifim.
Evet, şimdi bunu annesini alıyorum.
Evet.
Ondan sonra çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım.
Heyecanlandın mı?
Heyecanlandım.
Alıyorum nişan. Hazır mısın?
Al bakayım ama stres yapma bak çok seker. Tamam mı?
Tamam. <laughs> Şimdi bak şimdi.
Hadi bakayım herifim.
Yağız abi! Yağız abi iyi misin?
Aa! Arabaya götür beni.
Yağız abi kalk çabuk. Çok özür dilerim.
Aa!
Çabuk kalk, kalk yürü. Kalk çabuk kalk.
Aa! Aa!
Çabuk çabuk çabuk. Bir şu arabaya bin, arabaya bin.
Aa! Kanını sikeyim Beço.
Abi çok sekti yemin ederim.
Aa!
Ben ne bileyim o kadar şey olacağını. Ah.
Aa götüm la. Bas.
Ne yapacağız şimdi? Bu abi ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz polis?
Aa!
Polis gelirse hastaneye. Hastanede ne diyeceğiz?
Aa!
Ne diyeceğiz hastanede adamlara polis gelecek ondan sonra diyecek ki bize nasıl oldu bu?
Vuruldum.
Nasıl vuruldun diyecek sana. Diyecek nereden diyecek girdi diyecek mermi diyecek nasıl çıktı mı diyecek geçti mi diyecek ondan sonra polis gelecek polis diyecek sana, kim vurdu seni diyecek sana. Sen ne diyeceksin? He? He? Ne diyeceksin? Yaz abi. Yaz abi.
Götümden vuruldum. Aa!
Ah aman aman aman.
Aa!
Yaz abi. Yaz abi. Yaz abi.
Aa!
Yaz abi.
Abinin amına koyayım.
Yemin ederim böyle birden basılı kaldı sanki. Ben ateş etmeyi bırakmıştım aslında, basılı kaldı. Silah böyle dönünce birden sana geldi.
Aa! Toparlan bırakma kendini Yavuz. Aa!
Sakin ol, sakin ol.
Bundan sonra senin de yanındayım,
Halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz.
Aa!
seviliyorsun valla neredeyse bütün yayınlarını izledim.
Hepsini halledeceğiz. Ah. Halledeceğiz, halledeceğiz hepsini. Sakin ol, sakin ol. Allah arabanın altını bıraktık.
Önemli değil, sikim arabayı benim altıma bıraktım ha.
Tamam tamam sakin ol.
Aa! Yerli yaptı diyeceğim. Aa!
Evet evet ama ben elimdekini ne yapacağım bu? Bunu?
Aa, diline sok. Aa!
<laughs> Tamam. Ah, oy.
Aa! Bünyamin'i arayacağım.
Ara ara Bünyamin abi ara çabuk.
Numarası yok la.
Nasıl yok numarası? Vardır yok mu? Bende vardı galiba.
Yok. Bak. Aa!
Allah bak şimdi bak. Ben suyu arayayım sorayım mı?
Sor. Mekaniğin arka tarafında tedavi etsin beni, gözükmememiz lazım.
Tamam. Alo. <clears throat> Alo, çok kötü bir şey oldu. Çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Bünyamin'in numarası var mı sende Bünyamin'in?
Galiba. Ne oldu?
Bak çabuk bak çabuk bak çabuk, çok kötü. Çok kötü, her şey çok kötü.
Ya ne oluyor Beço? Dur bir sakin ol. Anlat. Ne yapmam gerekiyor?
Çok kötü. Üzerimize saldırdılar. Yağız abi ateş ettiler.
Dur ya. Neredesin?
Bilmiyorum ha? Neredeyim? Gidiyorum şimdi. Saklanıyorum. Hastaneye gidemeyiz.
Gidemezsin.
Götür.
Hastaneye git. Çabuk, ben doktor çağıracağım oraya.
Ha, hastanede... Bünyamin abi nerede? Onu bulmam lazım.
Hastaneye git.
Çabuk.
Arıyorum ben ama neredesin ki?
Çabuk.
<laughs> Çabuk çabuk. Ara bakalım. Hastanenin oradayız.
Tam dur arıyorum, kapat.
Abi. Abi yalan söyledim. Hani ben şimdi şey olmasın diye. Artık seni hastaneye götüremem o yüzden.
Sorgularlar bizi.
Naz abi bizim var ya ters kelepçeyi alırlar. Çok kanıyor mu? Bakayım. Allah! Çok kanıyor. Yağız abi. Götünden mi işiyorsun? <laughs> Oo. Yapma yapma.
Bak.
Yağız abi gözünü seveyim.
Azıkınırsam hep kan eder hepsini.
Bir bakayım bakayım. Bir şey yok. Sıyırmış gibi böyle pat. Bakayım. Delik. Allah, o delik o delik değilmiş.
Ben nasıl sıçacağım? Orospu çocuğu.
Efendim hayatım.
Konum istiyor. Konum neredesin tam olarak?
He? Şeydeyim. Bizim eve gelsin. Bizim eve gelsin. Ben atarım.
Ya sen iyi misin?
Sen ama bana numarasını versene onun. Mesaj at numarasını.
Tam tam atıyorum. İyi misin?
Hadi hadi. İyiyim ben, iyiyim. Bende bir şey yok.
Kimde bir şey var?
Yağız abi çok kötü.
Sağa dön. Benim evime geç.
Beço?
Efendim.
Ya ne oldu?
Sen numarayı at çabuk, numarayı at.
Ya da senin eve git.
Alo.
Numarayı at. Yağız abi sakin ol, geldik, buradayız, geldik. Geldik geldik. Geldik, geliyorum yanına, bekle.
Ne geldik ölüyordum orospu çocuğu. Senin elini silah tutturan aklını sikeyim.
Abi ben ama benlik bir suç yok. Niye merminin önüne geçiyorsun? Gel gel ah. Ne olacak şimdi? Polis gelirse ya, polis beni senin kanından bulursa beni. Ha? Yağız abi.
Sırtını al beni götüm.
Yağız abi gel, Yağız abi dikkat et.
Evime götür beni.
Nereye?
Aa.
Benim ev burası. Benim ev burası. Seni nereye götüreyim? Benim ev burası.
Aa.
Seni eve götüreyim.
Git, götür benim evime götür.
Tamam. Burası mı senin ev?
Aa. Evet burası. Aa. Aa. Senin şeyin ne?
Kapıyı kap. 166 çabuk.
Ananı sikim ne oluyor? Amına koyayım senin ben. Bırak beni. Amına koyayım. Beço.
Evet.
Burada kaldım.
Nerede kaldın?
Evime giremiyorum. Beni kendi evine sok. Sırtla beni.
<laughs> Of, neden böyle şeyler yaşıyoruz?
Sok beni. Aa.
Gel gel, evi daha yeni ama hiçbir şey almadım. 85 65 69 677.
Aa, götüm.
Alo abi, Bünyamin abi ne haber?
Alo.
Ne yapayım diyor, çabuk çabuk.
İyiyim be çocuğum, sen nasılsın?